Merhaba, ben Serap Erdoğan. Ev Okulu Derneği ile birlikte gerçekleştireceğimiz bir etkinlik hakkında size bilgi vereceğim. Etkinliğimizin adı Kitabımı Seçer Misin? İçerisinde kitap olduğu için çocukla ve edebiyatla ilişkili olduğu tam olarak ortada diye düşünüyorum. Çünkü çocuk edebiyatını yıllarca veren, eğitim fakültelerinde bu dersi özenle veren birisi olarak gerçekten çok sevdiğim tekniklerden birisini, kitabın nasıl seçileceğini bu etkinlikler sürecinde size anlatacağım. Peki kitap nasıl seçilir kısmında sadece eğitimci olarak ya da anne baba olarak bizler mi sorumluyuz? Tabii ki değiliz. Bu etkinlik içerisinde çocuğun da nasıl kitabı bizimle beraber seçeceğine ilişkin çeşitli sohbetler gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda doğru kitabı nasıl buluruz? Doğru kitabı nasıl sezeriz ve nasıl anlarız? Yine Kitabımı Seçer Misin etkinliğimizin içerisinde konuşacağımız konulardan bir tanesi. Ve aynı zamanda da biz nasıl yazar olabiliriz aslında? Aslında çocuklarımız için her zaman öykü yazabilecek potansiyele sahip olabiliriz. Aynı zamanda Kitabımı Seçer Misin içerisinde zaman zaman sohbetlerimizden bazı noktalarda hikayeler, öyküler yazma çalışmaları gerçekleştirebiliriz. Bunun ötesinde Kitabımı Seçer Misin etkinliği aslında doğru okur olmak, çocukların özellikle doğru kitaplarla birlikte okur yazar olması noktasında da bizleri karşılayacak bir etkinlik olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu etkinliğe kimler katılabilir diye sorduğunuzda bence herkes katılabilir bu etkinliğe. Kitap okumayı seven, kitabı hayatına dahil etmek isteyen tüm okurlar bence bu etkinliğe katılabilir. Ne dersiniz? Buluşalım mı bu etkinlikte?